Gitti mi anne?
Gitti.
Abidin bak.
Gülsüm biliyor mu?
Hayır.
Ama Ferhat öğrendi. Değil mi?
Yeni öğrendi. Yiğit de biliyordu. Ama o kimseye bir şey söylemedi.
Ne güzel oynadınız be. Herkese. Şimdi Ferhat dağları yıksa, ortalığı yaksa, ikinizin de yüzüne bakması hakkı değil mi?
Abidin bak sen de kız bağır çağır. Ne yapsan kabulüm. Ama Gülsüm'e bir şey söyleme.
Ben kimseyi yargılayamam. Kimsenin adına karar da veremem. Beni tek ilgilendiren şey Gülsüm'ün iyiliği. O üzülmesin yeter. Zaten herkes o ya da bu şekilde yaptığı günahların cezasını çekmiyor mu? Herkes hak ettiğini buluyor.
Ne konuşuyorsunuz? Söylesenize ya. Ne bu haliniz? Bir şey olmuş belli, gerilmişsiniz.
Yok bir şey kızım.
Kim neyin bedelini ödüyor? Anne bana yalan söylemeyin.
Namık dayım işte Gülsüm. Kaç tane günahkar var ki bu evde?
Ben biraz uzanacağım. Başım ağrıyor.
Üzülme sen. Bir şey yok yani. Her zaman evdeki şeyler işte.
Bana yalan söylüyorsun Abidin. Teyzemle ilgili tartışıyordunuz değil mi? Geldi yine, yapacağını yaptı, sonra çekti gitti. Baksana arkasından ne laflar ediyorsun ya. Yok günahlarının bedelini ödermiş de yok cezasını çekermiş de. Sonunda seni de deli etmeyi başardı yani.
Annen de bu sefer altta kalmadı Gülsüm, merak etme.
İkisini de tanımıyorsun sanki Abidin. Ya teyzem yıllarca anneme demediğini bırakmadı, etmediği hakaret kalmadı. Kadının sesi çıkmadı ya, hep sustu. Bu muydu yani? Bunu mu hak ediyordu?
Sustuğu kesin Gülsüm.
Evet, biz kırılmayalım, gerilmeyelim, kimse kırılmasın diye sustu. Ama yok, artık hiç kimse annemi üzemez. Ben izin vermeyeceğim. Ne sen ne teyzem. Kimse, tamam mı?
Tamam.
Tamam Gülsüm. Konuşmayalım olur mu?
İyi konuşmayalım. Bence de konuşmayalım. Çünkü konuştukça biz birbirimizi üzeceğiz. Tamam Sunacığım. Tamam. Ne yapalım? Konuşuruz. Sağ ol. Yok. Abimin kahvaltı planı da işe yaramamış. Ferhat abim gelmiş, anneme bağırmış, çağırmış, sonra çekmiş gitmiş.
Doğrudur.
Senin de ettiğin lafa bak Abidin. Ne yani hala Namık yüzünden mi kızıyor anneme? Annemin ne suçu var ki?
Ferhat için kolay mı öğrendiği şey Gülsüm?
Hangimiz için kolay Abidin? Hepimiz şok olduk, kızdık. Ama yani Ferhat abim biraz abartmıyor mu? Sanki sadece Namık onun babasının katili.
Neyse. Atlatır bir şekilde, boş ver.
Ben hiç sanmıyorum. Hayır, olan annem oluyor. Bak kadın zaten yıllardır oğullarıyla küs. Sonra da hastalandı, değil mi? Ya o bizim annemiz Abidin. Yiğit abim insafa geldi, ne güzel barıştılar, affetti. Ferhat abim niye hala böyle yapıyor? Ben gerçekten anlamıyorum ya. Ben bu aileyi bir araya getirmeyi bir türlü başaramadım ya.
Gülsüm. Boş ver bunları şimdi. Ha? Necdet'i alıp bir dışarı çıkalım. Havamız değişsin.
Yok, gerçekten hiç istemiyorum babacığım.
Hadi hadi ne olur. Bak düşüne düşüne çözüm bulacaksın Gülsüm. Hadi bulunur bir çaresi. Gel.
Necdet'in de böyle koşup oynayacağını düşününce ne tuhaf.
Sağlıklı, mutlu olsun da.
Biz mutlu olursak o da mutlu olur.
Gitme hayalimiz vardı ya Gülsüm. Yeni yuvamızın hayalini kurmuştuk. Yeni hayatımızın. Hayali bile güzeldi be. Keşke dönmeseydik bu hayata.
Hatırlasana annen ne kadar ısrar etti. Vildan da hastanedeydi. Zor günlerde bir de.
Israr etti de ne oldu ki Gülsüm? Hayır geldim de ne oldu ya? Annemin umurunda değiliz ki biz. Onun derdi gücü iktidar, para, güç.
Haklısın da annen işte.
Hep başkaları için yaşıyoruz hayatı.
Hep başkalarının mutluluğu için. Kendi hayatımızı, mutluluğumuzu erteliyoruz sürekli.
Ne oluyor sana Abidin? Bu sabahtan beri bir gerginsin. Birilerine kızmışsın belli. Ya annemin hasta olduğunu bile bile kadına tonla laf ettin. Ne oluyor sana?
Annem de teyzem de masum değil Gülsüm.
Ne demek şimdi bu? Annemin ne suçu var?
İşte sana yaptıklarını unuttun mu Gülsüm?
Sen lafı dolandırma. Babam öldükten sonra Namık'ın yanına yerleştik diye sen de annemi suçluyorsun değil mi?
Öyle bir şey dediğim yok. Kimse masum değil Gülsüm. Birileri bir karar alıyor. Sonra biz de nedense gidip yapıyoruz ve üzülüyoruz. Dediğim o.
Benim annem ölüyor Abidin. Hasta. Farkında mısın? Bana şimdiye kadar ne söylemiş, ne demiş hiç umurumda bile değil. Ben onu çoktan affettim, sen de affet. Ve eğer böyle bir günde yanımda olmayacaksan lütfen hiç olma.
O nasıl laf Gülsüm? Ben hep senin yanındayım.
Neyse gidelim ya. Ben böyle bir yerde bile daraldım. Çantamı alır mısın? Gel anneciğim gidiyoruz.
Yapma. Gülsüm.
Annemle Yiğit abim geldi. Abi eşyalarını toplamaya gelmiş annem. Yiğit abimlere taşınıyormuş. Orada yaşayacakmış.
İsabet olmuş. Yolu açık olsun.
Nasıl ya? Hiç konuşmayacak mısın? Kal demeyecek misin?
Boya yapıyoruz bebeğe Gülsüm.
İyi. Hiçbir şey söyleme.
Ferhat, bak biliyorum için hiç rahat değil. Ne olur gitsen sakin sakin konuşsan annenle azıcık ne olur.
Benim içim rahat. Sıkıntı yok. Bence sen de düşünme.
Nasıl düşünme Ferhat, ben çok üzülüyorum ikiniz için de.
Sana az çektirmedi o. Unuttun galiba bunları. Ben ona söyledim. Bunun hesabını senden sorarım dedim. Şimdi kimseyle hesabım da kalmadı. Sen de takma kafana. Hadi çalış çalış.
Ferhat o senin annen. Annen, ötesi yok. Yanlış yapıyorsun.
Bence daha fazla konuşmayalım. Birbirimizin kalbini kırarız. Gerek yok. Hadi gel. Mert'in odasına devam.
Bu neyin inadı anlamıyorum ki. Ya anne bir kere daha konuşsak.
Gülsüm, ısrar etme lütfen.
Ya bak senin bir torunun daha olacak. Ondan nasıl ayrı kalacaksın?
Gülsüm, mevzu kapandı.
Ya niye bu inat? Niye? Ben anlamıyorum.
Yiğit bekliyor.
Abidin sen bir şey söyle bari.
Ne için?
Kalsın.
Herkesin kendi kararı. Saygı duymak lazım.
Abidin haklı kızım. Abidin, sen bu evdeki en aklı başında insansın. Her zaman da öyle oldun. Kendine iyi bak. Gülsüm'e de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.